Herkese selamlar. Burgenland'dayım. Hiç bilmediğim yine bir adrese gidiyorum. Burgenland'da bizim pek fazla işimiz olmuyordu. Bu Macar sınırına doğru gidiyoruz. Tam sınırdayız. Şöyle bir yetmişlik bitmiş. Nerede olduğumuzu gösteren bir navigasyon kaydı alalım. Spritkönig. Yolunu kaçırmayalım. yedi buçuk kilometre sonra sağa dönecekmişiz. Buralar enteresan yerler. Macar sınırı, tam böyle sınırın dibine gidiyoruz. Dibine kadar gideceğiz yani sınırın. Buralar çok böyle şey, şeylik yerler. Arazi, dağlık. Polis merkezi varmış şurada. König, Königsdorf. Hep böyle alabildiğine orman yani. Ağaçlık bir bölge. Hiç bina falan görmedim. Yaklaşık Burgenland bölgesine gireli on dakika oldu. Az önce bir yerde böyle kısa bir mola gibi bir şey yapmıştım. Spritkönig ha. Vay be. Buraları yapıyorlar baksanıza, hep her yer arazi, tarla. Çok var ya burada, çok boş bırakıyorlar. Yani burada şu Avusturya'da değerlendirilecek o kadar çok arsa yer var ki anlatamam size. Graz'dan başladım. Dün akşam Slovenya turunu yapmıştım. Slovenya turundan sonra Graz'a geldim akşam uyumaya. Graz'dan sonra da sabah işte aradılar. Kaldırdılar sağ olsunlar. <laughs> Ondan sonra dediler ki burada bir yer var, bir adres varmış. Oraya gider misin? Dedim tabii ki memnuniyetle giderim, ne demek. Kalktım hemen. Hiç gelmediğim bir adres. Ya ne güzel kasabalar ya. Vallahi çok güzel kasabalar. Tırcılıkta işte böyle yeni yeni yerler görüyorsunuz. Yeni yeni şeyler. Millet alışverişini yapıyor burada. On numara takılıyorlar. Vallahi böyle bir yerde yaşamak isterdim ya. Hiç böyle bina falan yok. Dikkatinizi çekti mi? Normal böyle millet tarlası marlası. De buradakiler nerede çalışıyorlar onu anlamadım. Yani hep böyle şey müstakil iki üç katlı evler var. İşlerini, geçimlerini nereden kazanıyorlar? O biraz bende merak konusu. Baksanıza hiç böyle bir şey yok ya. Yolun üstünden geçerken hiç böyle bir şey göremedim. Bir, bir burası var. Otomobil servisi. Onu da hep genelde yolun kenarlarına koyuyorlar. Onun haricinde şeyler var. Tarlalar falan var. Baksana abi uç, ucu bucağı yok ya. Sağ tarafta da öyle, solda da öyle. sekiz dakika kalmış gideceğimiz yere. Yine sebze meyve yükleyip Kara Avusturya'ya doğru yola çıkacağız. Hava bugün güzel, on dört derece. Şansımıza ya. Vallahi yaz gelsin artık. Yaz gelsin. Neymiş burası? Poppendorf. Poppendorf. Ben de sizinle beraber ilk defa geliyorum ha buraya. Burgenland'da benim hiçbir işim olmadı. Yani bugüne kadar böyle çok nadir gelmişimdir. Geldiğimi de birkaç kez hatırlıyorum. Onun haricinde Burgenland burası tam böyle Macar sınırına doğru. Ama bu tabii Graz istikametinden gelince, Viyana tarafından gelince yine o bölge Viyana bölgesi oluyor. Viyana'ya ait bölgeler. Tam Burgenland sayılmıyor ama benim bildiğim öyle. Çok iyi bilmediğim için o bölgelerde yaşamadım çünkü. Ama güzelmiş buralar. Bence buralarda ev fiyatları falan da uygundur. Benim tahminim, çünkü şey yok.
<laughs> Böyle bir dükkan mükkan bir şey <laughs> göremedim. İnsan arıyor. Adamlar ne yapıyor? Çiçek mi satıyor? Bir, bir tek işte benim gideceğim bir yer var. Acaba şehrin içlerine doğru mu? Küçük bir çarşıdır ya oraları da. Şurada bir Gasthaus var. Gasthaus'ta arkadaşlar size böyle geçerken kültürel bilgiler de vermek istiyorum. E, Gasthause'lar var. Yemek yeme yerleri. Buraların kültürleridir. Böyle hep aileler genelde işletir. E, gidersiniz orada böyle Avusturya'nın en meşhur, en bilindik yemeği olan schnitzel. Wiener Schnitzel derler ama o tabi domuzla yapıldığı için onu biz Türkler yemiyoruz. Hani Müslüman olarak. Onu buranın kendi yerlisi, işte burada yaşayan yabancılar falan gidiyorlar, yiyorlar. Ama tabi bunun yanında adamlar şey de yapmışlar. Onların en meşhur diye söyledim onu. Ama yanında işte hindi schnitzel ya da tavuk schnitzel. Hühner Schnitzel da yapıyorlar. Yani tavuk olanı da var, şey olanı da, hindi olanı da var. Hindi schnitzel. Yani yanı sıra öyle giderseniz aklınızda bulunsun. İlla böyle şeyler olacak hali yok. Yani grill handle var, işte çevirme tavuk var. Ama ben bir kere çevirme tavuk yemiştim. Gittiğim zamanlarda genelde hindi schnitzel yerim. Ya da işte tavuk çevirme gibi. Kızarmış tavuk yani. Onu da pek beğenmedim kızarmış tavuğu. Ben genelde kızarmış tavuğu şeyden alıyorum. Bizim orada Merkür var bir tane. Büyük bir alışveriş merkezi gibi. Onun önünde bir tane adam var. Ansfelden'de duruyor. Çok güzel yapıyor. O da Müslüman bildiğim kadarıyla, Bosnalı. Tavuğu öyle harika yapıyor. Yani tavuk da çok lezzetli. Yıllardır orada o adam. Yıllardır da alırız yani. Heiligenkreuz'e geldik. dört yüz yirmi metre sonra sağa diyor. Dındırı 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 dındırı. Bak Macaristan sınırı diyor bak. Nereden gireceğiz abi? İşte gelmedik buralara ya vallahi. Ungarn diyor baksana. Hırvat, şey e, Macaristan'a doğru diyor, devam et. Daha üç nokta altı kilometre varmış. Tırlar buradan gidemiyor Macar'a. Normal araçlar gidebiliyormuş. Sonunda bir tane alışveriş yeri gördük. Billa. Hayret, böyle yerlerde genelde şipar olur ama Billa'da varmış demek ki. Hala bina yok. Hala tek tük müstakil evler. Hala tarlalar. Ben burada ev fiyatlarına bakacağım. Gerçekten çok merak ettim. Ev fiyatları ya şu anda Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama bayağı uçtu diye biliyorum. Araç fiyatlarından zaten hiçbir haberim yok. Yani araba fiyatları hakkında hiçbir bilgi sahibi değilim. Ev fiyatlarında da değilim. En son uçtu diyorlar. Mesela şu araba ne kadar? Nissan Qashqai. Şu kaç modeldir? Bu iki bin on iki falandır. iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on iki. O aralar bir modeldir şu Nissan. Bu mesela ne kadar Türkiye'de bilmiyorum. Ya da bu Volkswagen Transporter. Ee, İstanbul'daki ev fiyatlarını bilmiyorum. İstanbul'da da bayağı yürüdük. Kiralar mesela en düşük kira ne kadar arkadaşlar? Bunu hani yorumda belirtirseniz sevinirim. Ben de bilgi sahibi olmuş olurum. Bu çevreye de ben de bakacağım yani. Bu çevrede bilmiyorum ne kadar. Özellikle bu bölgede muhtemelen ucuzdur, uygundur yani. Çünkü çok fazla yerleşim yeri, popülasyon vesaire aşırı böyle bir şey yok burada. Gördüğünüz gibi insanlar müstakil evlerinde takılıyorlar. Belki buraya biraz daha uzaktır. Bence kesinlikle uzaktır yani. Yerleşim yeri vesaire uzak, şey, böyle iş, sanayi bölgeleri uzaktır. Mesela burada. Neymiş burası?
Aa, buradan sola döneceğiz. Bak sanayi bölgesi buradaymış. Business Park Heiligenkreuz. Business Park, Agrar, Klimeş. Tamam, demek ki buralar. Traktörler var. Tarımdan da böylelikle tarımdan da yani tabii ki zaten anladık tarımdan bir geçimleri var ama traktörü görünce de tamamen onay verdik. Burası ne fabrikasıymış? Lenzing. He, bu plastik fabrikası Lenzing. Bu Lenzing'de de var. Burası bak çok büyük plastik fabrikası. Ben bunların e, Salzburg, Salzburg taraflarında bir yerinde eskiden planle yani çadırlı dorsa kullanırken oraya mal indirip bindiriyordum Lenzing diye galiba. Bu da orası. Oranın şeysi, plastik fabrikasının Burgenland versiyonu. Buraya da açmışlar. Şimdi biz bu Agrar'a bakalım. Agrar nerede? İleride solda kalıyor. Bu bina değil, bu bloklar değil. Bir ileriki bloklardan sola gireceğiz. Bir dakikalık mesafemiz kalmış. İyi, Allah'tan böyle hani bir şey, şey gibi bir yerde. Ee, ne derler? Bir sanayi bölgesinde. İşte bakın şehirleşme, kentleşme hakikaten güzel yapmışlar. Saçma sapan yerlerde değil. Adamlar o bölgeye yerleşim yapmışlar. Bu bölgeye sanayi kurmuşlar. Agrar diyor. Buradan nereden gireceğiz? Buradan girmiyoruz herhalde. Tabi burası başka bir yer. Buradan mı gireceğiz acaba? Rampalar burada. Abi rampalar burada demek ki. Allah Allah, anlamadım. Buradan göstermiyorlar. Burası bürosu mu acaba? Allah Allah. İleride de mi agrar var? Anlamadım ki. Macaristan'a geldik be. Şurası Macar sınırı. Başka da agrar yok benim bildiğim. Buradan girelim mi? Orada ne varmış? Karşısı Macaristan. Hallo. Servus. Ich suche Agrar. Also hier. Danke. <laughs> Ya Agrar'ı gördük de bu navigasyonların ikisi de oraya götürüyor. Ne alaka? Macar sınırına gireceğiz neredeyse. Agrar orasıymış. Ya bazen işte ya iki, iki yerde olmuş oluyor biliyor musunuz? Bazen böyle şeyler olmuş oluyor. Ama oradan büyük ihtimal geçemeyeceğiz arka tarafa. Ee, ne yapalım? Biz de şuradan şöyle geçeriz ama buradan da ya abi. Neyse bir soralım bakalım. Şuna bir soralım. Servus. Hallo. Ich bin zum Laden gekommen.
Rampe.
Weiß es nicht. Für Laden.
Dur ben.
Achso. Kann ich?
Aha.
Okay, kann ich fahren, oder? Das, es gibt einen L K W.
Bitte komm hier.
Was?
Warte ein bisschen.
Achso, wo ist die Rampe?
Diese.
Achso, die hier. Achso, vielleicht zurückfahren, oder?
Ah ja.
Passt schon, danke. <laughs> Arkadan diyor da arkadan ne iş? Arkadan ne iş yapacağız biz ya, ben anlamadım. Yolu mu keseceğiz kardeşim? Geri geri giderim ben de ya. En kralı öyle. Ama çok araba geliyor valla. Şöyle bir bakalım dostlar. Buradan yol görünüyor mu?
Bunu da bir yere götürmeden. Ey yavrum be, nasıl döndürdün. Şimdi orada rampayı gördüm ben de or- oraya yoldan gireceğim. <laughs> Trafiğin, hakikaten trafiğin içine ettik. Yapacak bir şey yok abi. Bir basalım. Heh, buradan gireceğiz abi. Rampaya her zaman ilk, ilk şey yaptığım doğru. İlk düşündüğüm doğru aslında. Oraya buradan giriyorlardır büyük bir ihtimalle rampaya. Direk mirek yok değil mi burada? Kapakları bir açalım. İlk defa gelince böyle oluyor. Bu kapak da açılmıyor. Bunun böyle ikisini açıyorum. Böyle yükleniyorum, açılıyor. Burada da elli beş tane boş palet var. Buraya yanaşalım bakalım kaçta yüklen-, yüklenecek. Servus. Burada Macar'dan çalışmaya gelen vardır diyecektim ki bütün hepsi Macar plakalı. Şu dört dört beş araba Macar plakalı. Çünkü sınır ya, böyle yerlere kuruyorlar. İşçilik ucuz olsun diye getiriyorlar. Macar sınırına fabrika böyle firma kurmak çok mantıklı iş. Ben rampayı göremedim ya. Nasıl bir rampası var? Islanmış her yer. Çizgi mizgi bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi yüklemeyi yapalım.
Herkese selamlar. Yine Graz'ın böyle değişik, enteresan yollarından yollarında gidiyorum. Bir adres arıyorum, yine bilmediğim yerlerdeyim. Buraya gelene kadar zaten akla karayı seçtik. Doğal güzelliği, manzarası falan harika, on numara, her şey yerinde. Ama gel gelelim adres bulma konusunda her yerde yedi buçuk ton yasağı, üç buçuk ton yasağı, bilmem ne yasağı. Enteresan enteresan yasaklar var. Ama şu manzaraya değer ya. Şuradaki eve bak. Maşallah. Ormanın içine ev yapmış adam ya. Stelza diye bir firma varmış. Çok duydum adını ama hiç gitmedim. Bugün gitmek nasip oldu. Bugün Graz'daki, bizim Graz'da da bir, yani bizim firmanın Graz'da da bir yeri var. Orası bugün iş planını yapıyor. Benim iş planımı. O yüzden haliyle ben normalde yukarı Avusturya'nın iş planına göre hareket ediyorum. Ama bu sefer buraya göre hareket ettik. Bilmediğimiz bir bölge. Bilmediğin bir bölgede de haliyle hiç tanımadığın adresler denk geliyor. Bilmediğin yerler. Nereden bileceksin ki yani? Eskiden şeyli çadırlı dorse çalışırken bile bu bölgelere gelmiyordum. Viyana bölgesine gelmiyordum mesela. Yukarı Avusturya'dan yüklüyordum. Ondan sonra Almanya, İtalya devam. Şu anda zaten dört dakika, iki nokta dokuz kilometre yolumuz kalmış. Çok güzel yerlerde gidiyoruz. Şu an galiba iyi bir yere geldik. Burası neymiş? O değil de. Burada bir sürü araç var. Tierwelt. Burası hayvanat bahçesi galiba. He. Baksana abi, hayvanat bahçesine gelmişiz ya. Tabii ormanın içi yani. Burada başka ne yapılır ki? Hayvanat bahçesi yapılır. Doğada çok güzel bir hayvanat bahçesi yapmışlar adamlar. Şimdi biraz terder dinleyelim biraz. Stubenberg, evet, bizim geleceğimiz yer burası. Wolkenberg'e doğru sapacağız bir kilometre sonra. Herhalde geldik. Buradan sonra da öyle bir sıkıntılı bir, bir yer olacağını düşünmüyorum. Ama yapılar, yerleşimler, evler, yollar, manzaralar harikaymış. Almanya'da, İtalya'da sürdüğüm zaman zarfında da hiç bilmediğim adresler denk geliyordu. Gidiyordum böyle. Ondan sonra az önce onu düşündüm. Aa, burada göl de varmış be. Vay be. Az önce onu düşündüm ya. Dedim o zamanlarda bile bayağı stres yaşıyormuşuz ya. Hiç bilmediğimiz adres. Sürekli o adres streslerini. Aa, şehrin içinde mi? Aa, şehrin dışında mı? Köyde mi? Yani normal bir yer denk gelmiyordu ya. Çünkü brandalı, çadırlı dorse olduğu için bu tarz sorunları yaşıyorduk. Böyle rampadan rampaya olsa rampa yapacak yer genelde büyük olmuş oluyor. Buradan sapacağız. Ormanın derinliklerine doğru. O değil de buraya firma burada mı acaba? Çok merak ediyorum ya. Buraya nasıl bir firma yapmışlar? Niye buraya bir firma yapmışlar anlamadım. Gelene kadar akla karayı seçtik. Geldiğim istikamette her yerde böyle köy yolları, yedi buçuk ton, on altı ton yasakları, köprüler vardı. Dedim ha geçer, geçer, geçtik. Bir daha gelmez. Her defasında geldi. İşte Almanya'da dediğim gibi o İtalya'da o stresleri yaşıyorduk. Adam yükleme adresine gidiyoruz. İndirme adresi ayrı dert, yükleme adresi. O stresi kendimize yaşatıyormuşuz demek. O stresi yaşatıyormuşuz. O an o yaşadığım stresler aklıma geldi yani. Şimdi burayı arayınca atların Şeyi var galiba burada. At çiftlikleri falan var. Abi firma buralardaymış. Nereye geldik be? Şurası mı acaba? Ha, bir tane de yine bizim tırlardan bir tane var. Ya, enteresan bir yermiş gerçekten ya. Hakikaten. Stelze. Frische Früchte. Taze sebzeler ve meyveler. Burada tarlada bak iş yapıyorlar ha. Adamlar burada ekiyorlar herhalde. Bir şeyler yetiştiriyorlar. Einbahn diyor. L K W rampe. Çıkış nereden abi? Bu tırın burada işi bitmiş bence. İhtimal burada rampa var. Tabii tahmin ettiğim gibi rampa var. Nasıl iş ben anlamadım ki ya. Kapakları açmamız lazım. Biraz daha ileri alayım tırı. Bir soralım bakalım burada neyin nesiymiş. Geldiğim enteresan yerlerden bir tanesi. Şuraya bak. Bir sorayım geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan yüklemeyi yaptık. Biraz beklemiştik. Fedl Kalsdorf indirme adresimiz. Evet şurası. İnşallah buradan güzel bir şekilde beni götürür diye umut ediyorum. Yoksa <laughs> yoksa sıkıntı. Anahtarımız nerede? Kapakları kapatacağız daha. Bu ne lan? Arı girdi içeri. İnanamıyorum. Çık çık, bir şey olmaz. Çık hadi çık. Hadi canım benim çık. Burada sana göre bir şey yok. Hadi bakalım. Çık. Korktum lan bir an, dedim bu ne? Meğersem arıymış. Bakalım nereden götürüyor bizi. Buradan götürüyor. He. Kaç, ne kadar yolumuz var abi? Bir saat. Bu da kırk sekiz dakika diyor. Bu da direkt buradan aşağı indiriyor. Hangisi mantıklı acaba? elli dörtten ineriz ya. Biz bunu takip edelim. Bu kaç kilometre? elli üç kilometre. O altmış sekiz kilometre. Neyse bir çalıştıralım abi. Ya buradan nereden çıkacağımızı da bilmiyorum. Ya Allah bismillah. Arabamız full zaten. Full artı full. Şimdi kapakları kapatacağım şurada. Bundan sonra buradan nereden çıkış var onu bilmiyorum hiç. Bakacağız artık. Kapakları kapatalım. Ah. Şunu da açalım. Bunu ayarlamıştım ben zaten.
Burada bayağı büyük bir yermiş ha. Şimdi şurada uzanacaksın abi, güneşleneceksin. Ondan sonra şurada bir de havuz olacak. Ondan sonra havuza bir atlayacaksın. Oh. Nasıl hayal? <laughs> Hayaller, hayatlar. <laughs> Diyorlar ya. Nasıl hayal abi? Mecbur hayal olmadan olmuyor ya. Evet. Hello. Evet, buradan çıkalım. Görüşürüz. Yine bekleriz efendim. Dorseyi çalıştırdık. Biraz geniş bir dönüş alalım. Buralar biraz... Ey yavrum ey, araba full ağzına kadar yüklü. Çiçek var. O var, bu var, şu var. Ne ararsan var. Sebzeler, meyveler. Şuradan döneceğiz herhalde. Tabii ki. Ağır ağır. Güzel. Burada bir de satış yeri yapmışlar galiba. Ablam havuzdan geliyor galiba. Teyzeler sıcakta çalışıyor vallahi. Allah yardımcınız olsun. Zor, kolay değil yani. Hakikaten. Burada çalışmak hiç kolay iş değil. Buradan soldan diyor. Abi soldan gideriz, bir de çıkamazsak var ya. elli dört kilometre. Nasıl bir şey yapsak acaba? Buradan devam ettirip ileriden Mühlovek diye bir yerden çıkartıyor. elli dörtten A ikiye bağlıyor. Hadi dinleyelim be. Dinleyelim mi normal navigasyonu? Bir dinleyelim bakalım bizi nerelere sokacak, merak ettim. Vallahi zor. Zor zor zor. Sıcakta çalışıyorlar. Vallahi Allah yardımcılar olsun. Çok zor iş. Hava yirmi iki derece ya. Vallahi billahi çok sıcak hava. Evet, burada da böyle bir yükleme hikayesi yaptık. İleriden nereden nasıl gideceğiz hiç bilmiyorum. İnşallah güzel bir yerden çıkarız. Bizim için hayırlı olur. Hiç bilmediğimiz etmediğimiz yerler ya. Tırlar gelip gidiyor. İnşallah ileride de yer vardır. Telefonu şuraya koyayım, çok oynuyor çünkü. Ne güzel ev ya, şuraya bak. At da var önünde. Vallahi yaşıyorlar bu hayatı ha. Manzaralar o biçim ama ha. Gerçekten çok güzel, böyle bu köy manzaralarını ben de çok seviyorum. Giderken özellikle bu sürmek falan çok zevkli oluyor buralarda. Bu yoldan tırlar geldiğine göre bir problem olacağını sanmıyorum. Şöyle geçebiliriz. Daha bir saat yolumuz var. Gideceğimiz adrese yani. Saat dörtte oradayız. Bakalım bugün başka neler yapacağız. Acaba nereye çalıştıracak bizi? Yukarı Avusturya'ya mı gideceğiz? Başka bir yere mi? Hiçbir bilgim yok. Yani niyetliyken de iki üç günde dışarıda kalmak insanı yoruyor, yıpratıyor. Yiyecek fazla da bir şeyimiz yok açıkçası. Hani evden getirip yapıyorduk. Böyle bu şekilde nerede nasıl ne şekilde yapacağız da yiyeceğiz. O da biraz soru işareti. Bizi zorlayacak gibi duruyor bugün. Bugün biraz zorlanacakmışız gibi duruyor. Öyle hissediyorum. Ee, inşallah güzel geçer. Burası kiliseleri arkadaşlar.
Yanında da at var bir tane maşallah. At da inek mi at mı belli değil. Çok değişik. İneğin şeyinde at. Yani midilli mi diyorlar, ne diyorlar? Bir çeşit değişik bir hayvan. İleriden sağa döndürüyor. He, bu çok hızlı sağa döndürüyor ya Mühlweg. Mühlweg ama o yoldan sonra nereye çıkartıyor Mühlweg'ten sonra? İnşallah bir tabela mabela vardır. elli dört numaralı Bundesstraße diyor. Mühlweg'i geçtik. Oradan bir geçiş yok ki. İleriden bir geçiş verdi yine. Döner kavşaktan büyük ihtimal oradan geçeceğiz. Bir daha buraya gelmek istemem ya. Untertiefenbach. Bina yok, görüyor musunuz? Hep evler, hep evler, hep evler. O kadar çok arazi var ki buralar hiç değerlendirilmemiş. Bizde olsa var ya, tabii kalabalığız ya. İlla böyle buralara böyle bir yerleşim yeri vesaire bayağı şeyler yapardık. A V M olsun, bir şeyler olsun, böyle büyük restoranlar. Burada kaderine bırakmışlar. Hofkirchen. Burada böyle bunların takılması için takıldığı, böyle içki içtiği vesaire yaptığı bir yer. Hafif atıştırmalık şeyler yedikleri. Yolun kenarına yapmış. Mantıklı yani. Akşam belli bir saatte kapatıyor. Ya genelde yani ticari amaçla yapmıyorlar. Burada zaman geçirsin diye yapmıştır kesinlikle onu. Hani çok fazla bir beklentisi yoktur. Öyle zannediyorum ki toprak sahibidir belki. Buradakiler keyfi yapıyor. Kulübeler var burada. Avcılar için galiba. O da. He, Graz tabelasını gördük. Tamam abi, o zaman sıkıntı yok. Bu saatten sonra her yere gideriz diye tahmin ediyorum. Buradan sağa diyor. Sağa girdik mi? Graz diyor. Gleisdorf. Orayı unutmayayım ben. Buradan hemen ilk çıkıştan, şey, üçüncü çıkıştan çıkacağız. Buradan geldiğim zaman. Burada K B'nin yeri var. K B Klausner mı? Klausner. K B işte. K B'nin yeri var. K B'nin yeri, K B Lojistik'in. Orası da çok bilindik bir lojistik. Bu ne yapıyor ya? Biraz frenleyelim. Dostum olur olmadık yerlerde solluyorsunuz. Evet, normal yola da çıktığımıza göre başka bir videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, zile yani tıklamayı ve yorumlarınızı alt aşağı kısma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.